Evet arkadaşlar, Hep Futbol'dan hepinize merhabalar. Batuhan ben. Trendyol Süper Lig'de 5. hafta maçlarını tamamladık ve her hafta yaptığımız gibi gene 6. hafta maçlarını da değerlendireceğiz. İlk başta geçtiğimiz hafta ne yaptık? Yaptığımız tahminler ne kadar tuttu? Bunları değerlendireceğiz. Aslına bakarsanız başarılı bir hafta geçirdik diyebiliriz. Ve hemen hızlı bir şekilde isterseniz başlayalım. Ne yaptık? Kayserispor Gaziantep maçında Mehmet Yam'ı bildik. Mehmet Yam 2 gol attı bu maçta. Konyaspor Çaykur Rizespor maçında sadece Guilherme'nin asistini bildik Konyaspor'da. Bu maçta Konyaspor'un kazanacağını düşünüyorduk ama bu tutmadı. Galatasaray Samsunspor maçında gol atan oyuncular Abdülkerim 1 gol, Kerem 2 gol 1 asist ve Icardi 1 gol. Bunları bildik. Adana Demirspor Pendikspor maçında Kevin Rodriguez 1 asist ve Niang 2 gol. Bunları bildik. İstanbulspor Başakşehir maçında Başakşehir'in gol yemeden maçı galip getireceğini bildik. Fenerbahçe Antalyaspor maçında gol atan tüm oyuncular İrfan Can Kahveci, Szymański ve Dzeko'yu bildik. Alanyaspor Kasımpaşa maçında Novais'i bildik. 2 gol attı Novais. Trabzonspor Beşiktaş maçında golleri atan Edin Visca ve Bakasetas'ı bildik. Trabzonspor cephesinde Fatih Karagümrük Hatayspor maçının berabere biteceğini bildik. Ve Sivasspor Ankaragücü maçında gol atan Saiz'i bildik. Yani buradan aslında her maçta bir şeyler bildik. Belki de bizi en çok yanıltan maç bir Konyaspor Çaykur Rizespor maçı oldu diyebiliriz. Ve geçelim maçları yorumlara. İlk maçımız Gaziantepspor İstanbulspor mücadelesi. Gaziantepspor'u teknik direktör Şumudica ile anlaştı biliyorsunuz. Ve ilk maçına da Kayseri deplasmanına çıktı. Takımı önceki dönemdeki gibi gene 3-5-2, takım hücum ederken 3-5-2, savunma yaparken 5-3-2 taktiğiyle oynatıyor. Ancak bu taktik sanki bu kadroya çok da uygun gibi görünmüyor. Kayseri maçında çok etkili değildi. Daha ilk maçı gerçi. Bununla ilgili çok da yargılamamak lazım. İstanbulspor açısından baktığımızda Fatih Tekke yönetiminde gerçekten beklenenden çok daha iyi işler yapıyorlar. Takım çok iyi mücadele ediyor. Bu mücadele rakiplerini bozuyor. Bu hafta Başakşehir karşısında 2-0 mağlup oldular kendi sahalarında biliyorsunuz ama Başakşehir'de bir değişim vardı. Böyle bir reaksiyon Başakşehir'den bekliyorduk işin doğrusu. Ben bu maçta saha ve seyirci avantajıyla Gaziantepspor'un önde olduğunu düşünüyorum. Ve 1-0 Gaziantepspor İstanbulspor yener diyorum. Burada Gaziantepspor'dan kimleri alabiliriz? Kaleci Nita, yeni transfer biliyorsunuz o da bu sene. Defansta Djilobodji ve orta sahadan da Maxim alınabilir. Maxim'in artık bu hafta golle tanışacağını düşünüyorum. Evet, geçelim ikinci maçımıza. İkinci maçımız Pendik Fatih Karagümrük mücadelesi. Pendik Spor 4-4-1-1 taktiğiyle oynuyor ve forvet arkasında Romero diye bir oyuncuları var. Gerçekten çok etkili bir oyuncu. Bu oyuncuyu özel olarak izlemek lazım.
Pendikspor bu hafta Adana Demir deplasmanında 3-0 mağlup oldu. Zor bir deplasmandı. Fatih Karagümrük ise hücum bölgesinde çoğalmakta gerçekten çok büyük zorluk yaşıyorlar. İleri uçtaki oyuncular topla buluşamıyor bir türlü. Bugün Hatayspor'da oynadıkları ve 0-0 berabere kaldıkları maçta Serdar Dursun ileride yalnızları oynadı resmen. Ve çok da isyan etti arkadaşlarına ilk yarıda özellikle hiç top gelmediğine dair bir kere falan topla buluşmuş olabilir. Bu yüzden bu sıkıntıyı gidermesi lazım Fatih Karagümrük'ün. Bu maçla ilgili de tipik bir beraberlik maçı diye düşünüyorum. Pendikspor'un kendi saha avantajı olacak. Maç çok yüksek ihtimal Ümraniye'de oynanacak. Karagümrük oyun stili olarak, oyuncu yapısı olarak deplasmanlara biraz daha müsait ki bunu Başakşehir deplasmanında bizzat görmüştük hatırlarsanız. Ben bu maçta 1-1'lik beraberlik düşünüyorum. Golleri de Pendikspor'dan Romero ve Fatih Karagümrük'ten Mendes, Ryan Mendes atar diye düşünüyorum. İsteyen Karagümrük'ten burada Rohten'de düşünebilir. Ve geçelim 3. maçımıza, Çaykur Rizespor EMS Yapı Sivasspor mücadelesi. Çaykur Rizespor'da teknik direktör İlhan Palut gerçekten şapkadan tavşan çıkarttı. Çok kişinin bilmediği isimsiz futbolcularla çok iyi iş çıkartıyor ki bu hafta Konyaspor deplasmanda biliyorsunuz yendiler, 2-1 yendiler son dakikalarda buldukları iki tane golle. Sivasspor'da ise işler çok iyi gitmiyor Servet Çetin yönetiminde. Bugün de haftanın son maçında kendi sahalarında Ankaragücü'ne 3-1 mağlup oldular. Burada aynı zamanda Enci kırmızı kart gördü ve bu maçta forma giyemeyecek Çaykur Rize deplasmanında. Bu maçta da tahminimiz 2-1 Çaykur Rizespor'un kazanacağı yönünde. Çaykur Rizespor'da orta sahada Veresanovic var. Bu da takip edilmesi gereken oyunculardan bir tanesi. Aynı zamanda forvet Benhur da Çaykur Rizespor'da iyi işler yapıyor, iyi mücadele ediyor. Trabzonspor maçında golleri vardı biliyorsunuz deplasmanda. Bu iki oyuncu kadrolarda yer almalı diye düşünüyoruz. Sivasspor'da da bu hafta gene golünü atan Saiz orta sahada çok etkili bir oyuncu. Sivasspor'dan Saiz yazılabilir. Geçelim haftanın en zorlu mücadelesine. Başakşehir Galatasaray maçına. Önce ev sahibi Başakşehir'le başlayalım. Biliyorsunuz Başakşehir'de bir teknik direktör değişikliği oldu. Emre Belözoğlu'yla yollar ayrıldı ve yerine Kayserispor'da kısıtlı imkanlarla çok iyi iş çıkartan Çağdaş Atan getirildi. Ve ligde de ilk maçında bu hafta İstanbulspor deplasmanında takım üzerinde yaptığı değişiklikler, taktiksel formasyonlar, bunlarla ilgili oynamalar sonuç verdi. Başakşehir iyi bir oyunla, gerçekten iyi bir oyunla İstanbulspor deplasmanında 2-0 galip geldi. Diğer taraftan Galatasaray'a baktığımızda Samsunspor maçında 4-2'lik bir galibiyet aldı ama çok da iyi futbol oynamadığını söyleyebiliriz. Bunu neye göre söylüyoruz? İlk yarı 3-0 iken bile yani Samsunspor'un pozisyonları vardı. İkinci yarı biraz da şansın yardımıyla Samsunspor 2 gol buldu. Hep 2 golde hep Galatasaraylı savunma oyuncularını çarpıp girdi.
Ama sonrasında gerçekten Icardi muazzam bir golcü. Icardi'nin o mükemmel, o hızlı Hakim Ziyech'in çok sert şutuna diyeyim, orta değil aslında o. Ona bile mükemmel bir şekil verip kafayla harika bir gol attı. Ve takımını rahatlattı. 4-2 galibiyeti uzandırdı takımını. Galatasaray'ın bu şekilde oynarken bile kazanması gerçekten çok kıymetli. Yalnız şöyle bir sıkıntı olacak. Galatasaray bu hafta Şampiyonlar Ligi maçı oynayacak hafta içi. O yüzden cumartesi akşamı oynanacak bu maçta biraz yorgun olabilir. Bu maçla ilgili tahminimiz de 2-2 maçın beraber biteceğini düşünüyoruz. Başakşehir'de orta sahadan Serdar Gürler ve Pelkas. Ben Serdar Gürler tarafındayım bir tık daha. Her ne kadar bu hafta Pelkas gol atsa da. İleride de Piatek bu hafta İstanbulspor maçında biraz şanssızdı ama Galatasaray maçında atabilir diye düşünüyorum. Galatasaray'dan zaten gözümüz kapalı yazacağımız ilk iki adam Kerem ve Icardi. Mutlaka bu iki oyuncu yazılmalı. Geçelim bir diğer maça. Antalyaspor, Yılport, Samsunspor. Bitexen Antalyaspor, Yılport, Samsunspor maçına. Antalyaspor bu hafta Fenerbahçe deplasmanında 3-2 yenildi. Ancak teknik direktör Nuri Şahin gerçekten bir rakibin nasıl zayıf noktasından çalışılır bunu ders gibi anlattı. Ben de tribündeydim. Maçı iyi, böyle çok net bir şekilde gördüm ki Nuri Şahin gerçekten dersine çok ama çok iyi çalışmış. Özellikle orta sahada Saric inanılmaz iyi bir oyuncu. Forvet Buksa zaten dikkat çekiyordu. Bunu önceki haftaki yayınlarda da söylemiştim. Buksa da çok iyi oyuncu diye. Bu hafta kendini gösterdi. 2 tane gol attı. 3-2 mağlup oldular ama takımın üstündeki o kara bulutları dağıttılar. Milli arayı gerçekten iyi çalışmış Antalyaspor. Samsunspor'a baktığımızda Hüseyin Eroğlu yönetiminde gerçekten çok iyi mücadele ediyorlar. Evet, ligde 5 maçta 3 mağlubiyet aldılar belki ama bu mağlubiyetler Kayseri deplasmanı, Fenerbahçe, Galatasaray deplasmanı gibi çok zor maçlar bunlar. Hani mutlaka bir yerde galip geleceklerdir. Bu hafta özelinde söylemiyorum. Bu hafta özelinde bu maçla ilgili benim Antalyaspor favorim. Antalyaspor'un kendi sahasında Samsunspor karşısında kazanacağını düşünüyorum. O yüzden Antalyaspor'dan da Saric ve Buksa'yı yazdık. Samsunspor'da Carlo Holse. Bu oyuncuya dikkat etmek lazım. Bu da skora bayağı katkı yapıyor. İyi goller atıyor. Bu oyuncu yazılabilir. Samsunspor bu maçtan sonra artık çıkışa geçeceğini düşünüyorum. Ve gelelim Beşiktaş Kayserispor başına. Beşiktaş bu hafta Trabzonspor karşısında çok ağır bir mağlubiyet aldı. Şenol Güneş'in hemen ilk yarı sonunda yaptığı değişiklikler bile maçı çevirmeye yetmedi. Trabzonspor deplasmanında 3-0 mağlup oldular. Kayserispor'da biliyorsunuz Çağdaş Atan'ın İstanbul Başakşehir'e gitmesinden sonra Recep Uçar'la anlaştı. Recep Uçar'ı geçen sene Ümraniyespor'dan tanıyoruz.
Ve kendi sahalarında yeni teknik direktörle çıktıkları ilk maçta Gaziantepspor karşısında 2-0'lık bir galibiyet aldılar. Mehmet Yam'ı burada parantez açmak lazım. Takımı gerçekten sırtlıyor Mehmet Yam. Kayserispor transferin son gününde transfer tahtasını en sonunda açmıştı. Birkaç transfer de yaptı. Onların da takıma yavaş yavaş entegre olacağını düşünüyoruz. Ama bu maç özelinde Beşiktaş'ın net bir galibiyetini bekliyoruz. Niye? Çünkü Beşiktaş'ın taraftarıyla barışması lazım. Geçtiğimiz hafta aldığı ağır mağlubiyet üzerine. Biz 4 oyuncu önerdik buradan. Kalede Mert, savunmada Kole ya da Masuaku, orta sahada Gedson Fernandes ya da Chamberlain. Burada Chamberlain sürpriz olarak yazılabilir. İleride de tabii ki Vincent Aboubakar'ı yazdık. Beşiktaş'ın da handikapı var. Beşiktaş da Perşembe günü Avrupa maçı oynayacak. Ve geçelim bir diğer maçımız Ankaragücü Konyaspor maçına. Ankaragücü bugün Sivasspor deplasmanında golcüsü Ali Sow'dan mahrum olmasına rağmen çok ama çok önemli bir galibiyet aldı. Forvet olmasa da orta sahadaki forvette Bayiç oynadı bugün ilk 11'de ama orta sahada gerçekten önemli oyuncuları var ki bugünkü maçta hem Galatasaray'dan aldıkları Morutan'dan hem de Tolga Ciğerci golünü attılar. Konyaspor'a işi yani sene başından beri Konyaspor'a güvenmiyorum. İlk kez geçtiğimiz hafta Çaykur Rize maçında bir kere güvendim. Onda da kendi sahalarına mağlup oldular. Son dakikada 2 tane gol yediler. Teknik direktör Stanojevic'in Konyaspor'un başında çok uzun süreli kalacağını düşünmüyorum. O yüzden artık Konyaspor buradaki o futbol mantalitesini de değiştirmek zorunda diye düşünüyorum kendi adıma. Bu maçla ilgili tahminim 1-0 Ankaragücü galibiyeti. Ya Morutan ya da Forvet'te Bayiç golü atacaktır ve Ankaragücü 1-0 maçı kazanacaktır. Ve gelelim haftanın zorlu maçlarından bir diğerine. Kasımpaşa Yukatel Adana Demirspor karşılaşmasına. Kasımpaşa'da Kemal Özdeş gerçekten kulübü çok iyi tanıyor. Yani ya 4 ya 5. kez geldi. Çok, çok fazla bilmiyorum kaçıncı kez geldiğini ama oyuncularından da verim almayı biliyor. Kulübün yapısını çok iyi biliyor. Bu hafta sonunda Alanya deplasmanında 3-3 berabere kaldılar ve iyi de bir futbol sergilediler. Adana Demirspor için ise söylenecek çok fazla bir şey yok. Çok kaliteli bir kadroları var. Transferin son gününde bile hala Balotelli gibi bir oyuncuyu aldılar tekrardan. Eski oyuncuları biliyorsunuz. Ndiaye'yi sattılar Kızılyıldız'a, Şampiyonlar Ligi'ne sattılar golcülerini. Ama ne yaptılar? Niang'ı aldılar. Niang da bu hafta 2 tane gol attı Pendik maçında. Adana Demirspor'un yalnız şöyle bir sıkıntısı var. Rakiplerine çok ama çok fazla pozisyon veriyor. Bu sebeple bu maçtan da galip ayrılamayacaklarını düşünüyorum. 2-2'lik bir maç skoru tahminim var. Kasımpaşa'da orta sahadan Aytaç ya da Hajradinović'i, ileride de Mamadou Fall mutlaka yazılmalı. Adana Demirspor'da da Belhanda veya Yusuf Sarı ama ileride Niang mutlaka yazılmalı.
Ve bir zor maç daha. Alanyaspor, Corendon Alanyaspor Fenerbahçe maçı. Alanyaspor bu hafta kendi sahasında Kasımpaşa'yla 3-3 berabere kaldı. Kalesinde 3 tane top geldi. 3'ü de gol oldu. Ama Novais gerçekten iyi iş çıkarttı. Bu hafta 2 gol attı ve yıldızlaştı. Fenerbahçe ise Antalyaspor karşısında kazanılan galibiyet sevindirici. Ligde 4'te 4, Avrupa'da 6'da 6 olmak üzere şu anda 10 maçta 10 galibiyet aldılar İsmail Kartal yönetiminde. İstatistik açısından bu çok güzel belki ama Fenerbahçe'nin eksiklerini de konuşmak lazım. 6 numara eksiği bas bas bağırıyor ki Fenerbahçe buraya transfer yapamadı ve o treni kaçırdı şu anda. Orada oynayacak Fenerbahçe'de iki oyuncu var. Bunlardan bir tanesi İsmail Yüksek, bir tanesi Crespo. İsmail Yüksek bu hafta oynamadı çünkü kırmızı kart cezalısıydı. Crespo da yedek başladı. Crespo yedek başlayınca orayı Zajc'la ve Fred'le doldurmaya çalıştı Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal. Ama ikisinden de 6 numara olmadı. 8 numaradaki pozisyonlarından verecekleri verimi de alamadı Fenerbahçe bu sayede. Ne zaman ki Crespo oyuna girdi, Szymański de rahatladı arkasında Crespo oynayınca daha çok hücuma katkı vermeye başladı. Kaçırdığı gol var, aşırtma golü var, attığı çok mükemmel bir gol var. Buradan da Fenerbahçe'nin özellikle 6 numara pozisyonunda bu Crespo'nun ya da İsmail'in oynamasıyla orada işlerin çok daha farklı olacağını düşünüyoruz. Yalnız şöyle bir şey var. Yani ilk 40 dakika Fenerbahçe futbol oynamadı. Hiçbir şey yapmadı sahada. Buna rağmen bu şekilde galibiyet alması Fenerbahçe açısından gerçekten çok ama çok iyi. Bu maçta da gene 3-2'lik bir galibiyet bekliyorum. Gollü bir maç bekliyorum. Alanyaspor'da Novais yazılabilir sadece orada. Gerçekten hücum anlamında çok etkili takımda. Fenerbahçe'de Szymański ve Dzeko mutlaka mutlaka yazılmalı. Şöyle bir Fenerbahçe'nin handikapı var. Perşembe günü kendi sahasında Nordsjælland'la bir Avrupa maçı oynayacak Fenerbahçe. Gelelim haftanın son maçına. Hatayspor bu hafta İstanbul'da Olimpiyat Stadı'nda Fatih Karagümrük'le deplasmanda 0-0 berabere kaldı. Bir de penaltı kaçırdı Hatayspor. Trabzonspor ise biliyorsunuz zaten Beşiktaş'ı 3-0 gibi net bir skorla yendi. Trabzonspor iki maçtır. Hem Kasımpaşa deplasmanda yendikleri 5-1'lik maçta hem de Beşiktaş'ı kendi sahasında 3-0 yendiği maçta topu rakibe verdi. Topun arkasına geçti. Bulduğu pozisyonları değerlendirdi. Rakiplerine çok fazla pozisyon da vermedi. Çok da net galibiyetler aldı. Bunun Bjelica'nın yeni bir taktiği olduğunu düşünüyorum. Yani bu şekilde oynatmaya çalışacaktır. Burada Hatayspor'un gol bulma konusunda Trabzonspor'a karşı çok etkili olacağını düşünmüyorum. 1-0 Trabzonspor deplasmanda kazanacaktır diye düşünüyorum. Golü de ya Edin Visca ya da Bakasetas atar. Evet arkadaşlar, bu Süper Lig'deki 10 maçımızı da tek tek yorumladık. Hepinize şimdiden Sosyal Lig, Petrol Ofisi Sosyal Lig'de kadrolarınızda bol şans diliyorum. Bir de kadro önerimiz olacak her hafta yaptığımız gibi. Onu da birazdan zaten kanalımıza atacağım. Hep futboldan ayrılmayın. Hoşça kalın.